Mesafemiz buradan net 45 metre. Tüfeğimizde Doxcarms Mx2. Tüfekte 3 şok takılı. Orijinal 3 şok. Fişeğimizde 32 gram 5 numara yaf. Şimdi 45 metreden bir şokla atış deneyeceğim. Bakalım nasıl bir dağılım sergileyecek bu mesafeden. Mesafe bayağı uzak. Hava rüzgarlı. Tekerle atarken biraz zorlanabiliriz ama. 45 metreden 3 şokla nasıl bir dağılım yapmış. Normalde bu mesafelere bu şok çok geniş. Bir şokla bile atış mesafesine gerçekten uzak bir mesafe bir şok. Ama işte bir grupman görelim. Uzak mesafelerde 3-4 şok ne yapıyor? Atış yapılabilir mi? Onu görmek adına grupman denemesi. Grupman da dağılım olarak güzel, homojen, mesafeye göre iyi. 5 numaraya göre de gerçekten iyi bir dağılım yapmış. Kağıt ölçüsü 91'e ortalama 80-82 arasında. Dağılım da gerçekten iyi yani. Mesafeye göre, 3 şoka göre çok güzel. Şuradan tekrar göstereyim. 3 şok. Şok ölçüsünün çıkışı da 17.85. Saygılar, selamlar. Fişekte tekrar belirteyim. 32 gram 5 numara yaf.